Hayat bazen ağırlaşır, İçimiz karanlığa gömülür, çıkmazlarda kaybolmuş gibi hissederiz. Ama bil ki bu karanlık anlar kalıcı değildir. Allah seni görüyor, senin acılarını ve sıkıntılarını biliyor. Kalbin kırık olabilir, bir hata yapmış olabilirsin. Kendini affetmekte zorlanıyor olabilirsin. Ama unutma ki Allah'ın rahmeti tüm hatalarından ve sıkıntılarından çok daha büyüktür. Kur'an'da buyuruluyor: Ey kendi nefisleri aleyhine sınırı aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Zümer elli üç. Belki şu an kendini yalnız hissediyorsun. Belki etrafındaki insanlar seni anlamıyor, belki kimse yanında değil gibi geliyor. Ama Allah senin yanında. O, kalbinin en derin köşesindeki acıyı, sıkıntıyı ve endişeyi görüyor. Senin için kaygılanıyor, seni koruyor ve hiçbir zaman senden vazgeçmeyecek. O, seni affetmeye ve sana merhamet göstermeye her zaman hazırdır. Şimdi bir an dur ve derin bir nefes al. Kalbini aç ve ona şöyle seslen: Allah'ım, kalbim sıkıntıyla dolu. Sana ihtiyacım var. Beni yalnız bırakma. Hatalarımı bağışla, kalbime huzur ver ve bana güç ver. O senin sesini duyar ve sana şah damarından daha yakındır. Umudunu kaybetme, çünkü Allah senden asla vazgeçmez. Belki sen kendini küçümsüyorsun, belki hatalarını büyütüyorsun ama unutma. Allah'ın sevgisi bizim anlayışımızın çok ötesindedir. O sana şöyle der: Kulum, sen bana bir adım yaklaş, ben sana koşarak gelirim. Ellerini bana aç, dualarını boş çevirmem. Her gözyaşı kalbindeki yükü hafifletir. Her hıçkırık içindeki sıkıntıyı biraz daha dışarı bırakır. Allah seninle birlikte taşıyor bu yükü. Hayat bazen ağır gelir ama senin yanında omuzlarında taşıyacak Rabbin var. Ve unutma, senin çatlak sandığın yerlerden bile güzellikler filizlenebilir. Hatırla yaşlı adamın testi hikayesini, kusurlu olduğunu düşündüğün yanların hem kendine hem başkalarına güzellikler getirebilir. Allah seni eksiksiz olman için değil, sen olduğun gibi sevdiği için yaratmıştır. Senin zaafların, kırılganlıkların, yetersizlik gibi hissettiklerin bile birer nimettir. Çünkü onlar sayesinde hem kendin hem başkaları büyüyebilir, iyileşebilir ve umut bulabilir. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Yeni bir gün, yeni bir fırsat, yeni bir umut demektir. Yorgun olabilirsin, hataların seni yormuş olabilir ama Allah sana her gün yeni kapılar açıyor.
Sen özel bir amaç için yaratıldın. Her bir zorluk seni daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı kılıyor. Başarı düşmemek değil, düştüğünde yeniden ayağa kalkabilmektir. Her acı bir ders, her hayal kırıklığı seni güçlendirecek bir fırsattır. Şimdi kendine bak ve bunu hatırla. Allah beni seviyor. Ben güçlü ve değerliyim. Her zorluğun üstesinden gelebilirim. Bugün yeniden başlıyorum. Çünkü Rabbim bana yeter. Ve hatırla, kalbin yorulsa da, ruhun yılmasa da Allah seninle yürümeye devam ediyor. Sen yalnız değilsin. Her adımında, her dua ettiğinde, her gözyaşında o yanında. İçindeki ışığı asla kaybetme. Sen Allah'ın özel olarak yarattığı bir esersin. Eşsiz, kıymetli ve sevgiyle donatılmış. Düşün, belki bugün senin için zor bir gün. Belki planların bozuldu, hayallerin yarım kaldı, yollar tıkandı. Ama şunu unutma. Her kapanan kapı seni daha güzel bir kapıya yönlendirir. Allah senin görmediğin yerlerde sana güzel fırsatlar hazırlıyor. Her engel, her zorluk seni büyük bir zirveye taşıyacak basamaktır. Her sabah güneş yeniden doğuyor ve sana yeniden başlamak için şans veriyor. Her nefes sana hayatta olduğunu, hala umut edebileceğini ve yeniden ayağa kalkabileceğini hatırlatıyor. Sen sıradan değilsin. Sen özelsin. Senin hayallerin, umutların, her çaban boşuna değil. Hepsinin ardında bir hikmet var. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat ve kendine şunu fısılda. Ben Allah'a güveniyorum. O benimle. Her zorluğun üstesinden gelebilirim. Her düşüşümde O beni kaldıracak. Bugün yeniden ayağa kalkıyorum. Ben güçlü, ben değerliyim. Ben Allah'ın sevgisiyle korunuyorum. Unutma, yolun uzun olabilir. Ama Allah seninle yürüyorsa sonunda mutlaka ışık vardır. Her adımda, her çabanda O seninle. Ayağa kalk, silkelen ve yoluna devam et. Çünkü sen Allah'ın sevdiği bir kulusun. Kalbine şifa, ruhuna huzur olsun. İçindeki gücü yeniden keşfet ve kendi ışığını parlat. Sen değerli, sen güçlü ve sen asla yalnız değilsin.